Çay yaptım, ister misin? Yanına börek de ısıtırım.
İçtim ben, istemez.
Yemek yemedin yavrum. Acacına yatılır mı? Zaman zalim yavrum. Şuna bak. Kocaman adam oldun. Evlendin, barklandın. Ama benim yüreğimde hep el kadar kaldın işte. Sen açken benim gözüme uyku girer mi hiç?
Geç oldu.
Bak, biliyorum. Sana göre her şey için geç oldu. Ama olmadı. Bak, yıllar sonra aynı çatı altındayız. Allah'ın bir lütfu bu bana. Gerisi de gelecek. Ben her şeyi bir bir tamir edeceğim.
O sökükler dikiş tutmaz artık. Bunu aklına yaz.
Tutar Ferhat'ım, tutar. Bak, gelinimle el ele vereceğiz. Seni dünyanın en mutlu insanı yapacağız. Bu evlilik sana çok iyi gelecek yavrum. Ben başından beri aynı şeyi söylüyorum.
İyi geceler.
Doğru, senin kapıyı çalmak gibi bir adetin yoktu, ben unutmuşum. Ne oldu? Yaran mı kanıyor? Ona pansuman yapmak lazım. Var mı evde bir şeyler? O evdekilerin canı tatlı herhalde. Hiçbiri sen gibi değil. Oo! Maşallah evde ağrı kesici, sargı bezi, dezenfektan her şey var. Ağrın için.
İşlemez o bana. Kesmez yani.
Sen de peşin hükümlü kronik galiba. Önce bir dene. Ondan sonra karar verirsin. Ah.
Yara da ben, derman da ben demek istiyorsun yani ha?
Ben bir şey demeye çalışmıyorum. İnsanlık yapmaya çalışıyorum. İzin verirsen tabii. Enfeksiyon kapmadan. Olur mu? Aç.
Ver bana. Yardım edeyim mi?
İstemez.
Kim yatacak kanepede? Doğru sana soran da kabahat zaten. Senden kibarlık beklemek budalalık.
Sessiz.
Cam açacağım ben.
Aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.